Merhabalar Batu ben. Bugün sizlerle Abdulaziz Duwaihi bin Rumaih, sanırım adı oydu, hakkında konuşacağız. Ee, kimdir bu, ne yapmış ve kendi cevapları ne demiş, kendi cevaplarımı söyleyeceğim bunun üstüne. Öncelikle belki biliyorsunuzdur, gene de bilmeyenler için anlatayım. İki gündür gündemde arkadaş. Abdülaziz sosyal medyada e, kuvvetli bir yazar olduğu söylenen, Atatürk'e paylaşımlar yapan, Atatürk'e, Atatürk'e hakaret içerikli paylaşımlar yapan bir arkadaş kendisi. Öncelikle nasıl bir paylaşım var? <clears throat> Kusura bakmayın bu arada boğazım tahriş olmuş. Biraz sıkıntılı olabilir konuşurken. Şimdi kimdir bu? Yani ne demiş bu arkadaş ilk baş? Şey diyordu. Biz diyordu, Araplar diyordu dört yüz bin dolar yatırım yapıp vatandaşlık alaraktan buradaki Kemalist laik rejimi yıkıp daha bir İslam rejim kurmalı ve e, İslam'ı yücelten lideri seçmemiz gerekiyor diyordu. Başka bir paylaşımında Mustafa Kemal'in heykellerini yıkanlara meblağı tam hatırlamıyorum, para, belli bir para ücreti vereceğini söylüyordu. Yani belli bir para ücreti, ödül vereceğini söylüyorlardı. Yani Türk halkını Mustafa Kemal'in heykellerini yıkmaya davet ediyordu. Ondan sonra Akif Emin Soyyiğit olayında kimdir bu çocuk? Ben avukat ücretlerini karşılayacağım, okul masraflarını karşılayacağım, istediği okulda okuyacak. Bu çocuk suçlu değil, bir kahramandır diyordu. Ondan sonra e, Atatürk için şey diyordu. Kadınsı, eşcinsel gibi ithamlarda bulunan paylaşımları vardı. E, İslam'a zarar verdiğini iddia ediyordu. Ondan sonra bir paylaşımında da kendi resmi var. Bir tarafta da Mustafa Kemal'in montajlı e, makyaj yapılmış resmi var. Bir tarafta ümmet lideri, bir tarafta eşcinsellerin lideri diyerekten paylaşım yapıyor. Öncelikle ben bunlara bir cevap vermek istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Mustafa Kemal kadınsı mıydı, eşcinsel miydi? Bunu ben bilmem. Ya büyük ihtimal değildir. Lakin ben şunu biliyorum ki Mustafa Kemal sizden daha adammış ki, daha bir yerleri sağlam basıyormuş ki ve mahalle ağzıyla daha bir erkekmiş ki ya yedi düvelle birleşmenize rağmen Mustafa Kemal'in ordularına hiçbir şey yapamadınız. Hani eşcinsellerin lideri dediniz ya. Yedi düvelle birleşmenize rağmen ne ona ne de onun ordusuna hiçbir şey yapamadınız. Yani madem ümmet liderisiniz, şunu diyeceğim. Madem ümmet liderisiniz, madem İslam'ı yüceltmek tek amacınız, Birinci Dünya Savaşı'nda İhtilaf kuvvetleri savaşı kazanırken neden savaştaki tek Müslüman ülkeyi arkadan vurdunuz? Neden savaşı kazanmak üzere olan güçlü insanın yanında oldunuz? Neden Osmanlı'yı yıkmak istediniz? Tek Müslüman ülkeyi? Neden İslam düşmanı olduğu apaçık belli olan, gazetelerde yaptıkları haberleri apaçık belli olan, İslam'dan nefreti apaçık belli olan insanlarla beraber Müslümanlara karşı mücadele ettiniz? Ben bunu sormak istiyorum. E şunu da diyeceğim.
Ee, madem siz ümmet liderisiniz, Birinci Dünya Savaşı'nda siz İslam adı altında bu isyanı çıkarttığınızda hiçbir Müslüman ülkesi size destek vermedi. Lakin Kurtuluş Savaşı'nda, Mustafa Kemal'in başlattığı Kurtuluş Savaşı'nda Pakistan'dan, Orta Asya'dan, Afrika'dan destek geldi. Sebebi ne? İslam'ın son kalesi gidiyor. Türklere yardım etmemiz lazım. Onlar İslam için savaşıyor dediler. Tek yardım göndermeyen coğrafya neydi biliyor musunuz? Arabistan'ın yüzde doksanı. Bir tek onlar yardım göndermedi. Yani siz ümmet lideriydiniz. Ne oldu? Hani siz ümmet için savaşıyordunuz. Ne oldu? Yani ümmetçilik Arap olana kadar mı? Arap olmayana kadar mı? Arap olmayınca Müslüman sayılmıyor mu? Neyse. Olayın devamını anlatalım. İçişleri Bakanı Abdülaziz'e suç duyurusunda bulunmuş. Suç duyurusunda bulunduktan sonra Atatürk'e hakaret içerikli paylaşımlarından ötürü. Suç duyurusundan sonra tam paylaşımı hatırlamıyorum. Ama başlangıcı ben ırkçılıkla savaşıyorum, sen beni dava ediyorsun gibi bir başlangıcı vardı. Son paragrafında da ayakkabımı ağzına sokarsam tüm kişisel bilgilerini paylaşırım, seni dava ederim gibi bir şey paylaşır. Son kelimesi de seni barbar piç oluyor. Şimdi ben İçişleri Bakanı'nın icraatlarını bilmem. Ne yapmış, ne etmiş bilmem. Ya yeni İçişleri Bakanlığı takip etmiyorum. Ondan bahsediyorum. Ee, yakından takip ettiğim bir isim değil. Ufak tefek bir, bir iki şey biliyorum. Yani ne sevgim var ne nefretim var. Lakin burada e, takılmamız gereken nokta barbar kelimesi. Şimdi N-word'u biliyorsunuzdur birçoğunuz. N-word nasıl Batı'ya gittiğinizde siyahiler için bir hakarettir. Mesela N-word'un tam anlamı bilmeyenler için köle anlamı taşır aslında. Sen adama köle olduğu için demezsin ya da sadece o siyahiye sinir olduğu için N-word'u kullanmazsın. O N-word'u kullandığında tüm siyahilere etkilenmiş olur. Aynı şekilde barbar kelimesi Avrupa'ya gittiğinizde, Amerika'ya gittiğinizde, Arabistan coğrafyasına gittiğinizde, İran'a gittiğinizde, Uzak Doğu'ya gittiğinizde Türklere karşı kullanılan ırkçı bir kelimedir. Ben şunu sormak istiyorum şimdi. Sayın İçişleri Bakanı'na barbarlık yaptığı için mi barbar dediniz? Yoksa Türk olduğu için mi barbar dediniz? Ben herhangi bir barbarlık görmüyorum yaptığında. Adam akıllı hukuku kullanıyor. Yani siz Türkleri barbar olarak mı görüyorsunuz? Diğer ırkçı milletler gibi Sayın Abdülaziz. Bunu demek istiyorum. Demek ki kimin ırkçı olduğu çok açık bir şekilde belli oldu. Kimin ne kadar erkek olduğu çok açık bir şekilde belli oldu. Tabirimi maruz görün, mazur görün. Mahalle ağzıyla karı gibi dedikodu yapan, karı gibi laf salatası yapan Abdülaziz Bey, bu yaptığınız erkekliğe yakışmıyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.